Yozgat'ta spor alanında bir ilk hayata geçti. Kale Akıncılar Spor Kulübü yüzme branşını faaliyete geçirerek ilin ilk özel yüzme kulübü oldu.
Emine Cansu Mırık, iki bin on üç Samsun mezunuyum. Beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. iki bin on üç yılından beri aktif olarak yüzme antrenörlüğü yapıyorum. Eşimin, e, tayin sebebiyle Yozgat'a iki ay önce geldik. Burada kulüp anlamında bir çalışma olmadığını görünce, e, kulüp, e, işletmek istedik. Kale Akıncılar Spor Kulübü'nün, futbol kulübünün yüzme, e, branşlaştırarak yüzme dalında şu anda Yozgat'ın ilk ve tek, e, özel kulübüyüz. Yavuz hocamla beraber bu işi başlattık. Bir ekip halindeyiz. E, benimle beraber beş kişi bu ekibin içinde yer alıyorlar. E, Yozgat'a hizmet vermekten ve Yozgat'taki bu eksiklikleri gidermekten çok mutluyuz. E, Yozgat'ın buna ihtiyacı vardı. Yüzme anlamında inşallah elimizden geleni fazlasıyla yapacağız.
Ben Beyza Birol, on dokuz Mayıs Üniversitesi mezunuyum. Ee, iki bin yirmi üç yılında mezun oldum. Ee, Yozgat'ın ilk ve tek kulübü olarak, e, Kale Akıncılar Spor Kulübü'nde olmaktan ve böyle bir ekipte çalışmaktan çok mutluluk duyuyorum.
Elif Eloğlu. Ben ayak vuruşlarını yapıyorum. Bir de çok iyi yüzüyorum. Çok da iyi yüzüyorum. Ben nefes tutmada birinci oldum.
E, merhaba, ben Yavuz Selim İkinci. Yozgat Bozok Üniversitesi Antrenörlük Bölüm mezunuyum. Üçüncü kademe yüzme antrenörüyüm. Ee, Yozgat'taki bu yüzmeye olan yoğun talepten dolayı Cansu hocamızla birlikte açmış olduğumuz yüzme kulübüne de çok yoğun bir talep var. Bu kulübü açmamızda, kursu açmamızda bize emeği olan başta e, il müdürümüz Sayın Şahin Opur'a, Özgür Akgün müdürümüze ve Yunus Bölükbaşı müdürlerimize de çok teşekkür ediyorum.
Ve Bozok Üniversitesi dördüncü sınıf antrenörlük öğrencisiyim. Ee, aynı zamanda Kale Akıncılar Kulübü'nün e, can kurtaranıyım. Bu oluşumun içinde bulunmaktan e, gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. E, çünkü hem stajımı hem işimi aynı anda yapmaktan mutluluk duyuyorum.
Ergin Aydın, on yaşındayım. beşinci sınıfa gidiyorum. Burada yüzmeyi öğrendiğim için çok mutluyum. İnşallah daha devamı da gelecektir. İnşallah bir yarışa da katılacağım. Ülkemi temsil ede- edeceğimi düşündüğüm için çok mutluyum.
Bozok Üniversitesi'nden mezunum iki bin yirmi iki senesinde. Ee, çok güzel bir oluşumun içindeyiz. Kaliteli hocalarımız var. Güzel bir ekip kurduk. Çocuklarımız istekli, çok eğlenceli, kaliteli dersler geçiyor. Velilerimiz çok güzel e, karşılıklar alıyoruz. Yani Yozgat için e, bence gerekli bir projeydi bu. Hayata geçirdiğimiz için emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, daha güzel şeyler yapacağız. Çok teşekkür ederim.